Meselemiz Kürt meselesi. Ama bunun ismi Kürt meselesi değil, Kürdistan meselesi. Çünkü Kürtler sadece bu coğrafyada yoklar. Dört ayrı yerde, dört ayrı devletin sınırları içine hapsedilmiş durumda bir Kürdistan halkı var. Ve bugün Suriye'de yaşananları gördüğümüzde bunun ne kadar gerçek olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bugün Suriye'de Kürt halkının tüm kazanımlarının elinden alınması için birçok sömürgeci güç, başta Türkiye olmak üzere bu kazanımları Kürtlerden almaya çalışıyorlar. Ama bence bu artık o kadar kolay olmayacak. Ne Kürtler eski Kürtler, ne dünya eski dünya. Bu bu kadar kolay olmayacak. Yaşadığımız coğrafyada maalesef ki dönem dönem çok büyük insan hakları ihlalleri yaşadık. Mesela biz insan hakları savunucuları açısından 90'lar çok önemlidir. 90'larda çok büyük insan hakları ihlalleri yaşandı. Her şeyden önce yaşam hakkı ihlalleri yaşandı. İnsanlar katledildi, gözaltında kaybedildiler. Kürdistan'da yüzlerce köy yakıldı. Ama bugün devlet aklı değişti mi? Hayır, değişmedi. Vallahi o dönemin bütün aktörleri bugün iktidarın yanında. Örnek verelim. Mehmet Ağar, Tansu Çiller ve onlar gibi birçoğu. Bugün yine siyasal iktidarın yanında konumlanmış durumdalar. O nedenle devlet aklı değişmedi. Evet, uygulamalar değişti. Artık bilgi dünyaya çok çabuk yayılıyor. O kadar kolay öldürme, gözaltında kaybetme, bunlar belki yaşanmıyor ama bugün de ifade ve örgütlenme özgürlüğümüz önünde büyük bir engel var. Şiar'ı şu anda gördüm. 15 gün önce kendileri de yine gözaltındaydılar ve birçok arkadaşımız tutuklandı. Örneğin Nimet Tanrıkulu, ömrünü insan hakları mücadelesine adamış olan arkadaşımız bugün örgüt üyeliğinden tutuklu. Hiçbir şey yok dosyada. Yine bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta gazeteci arkadaşlarımız Rojava'da katledilen iki gazeteci arkadaşımızı anmak adına biz de o eylemdeydik. Bir grup gazeteciyi gözaltına aldılar ve tutukladılar. Yani bunlar gerçekten akıl almaz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün bu hakları garanti altına alan birçok uluslararası sözleşmenin altında imzası var. Örnek vermek gerekirse en bilineni Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, birçok Birleşmiş Milletler Sözleşmeleri var. Bizim aslında haklarımız nispeten garanti altında yazılı hukuka göre. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti altına imza attığı uluslararası sözleşmelerin hepsini ihlal ediyor. Hiçbirine uymuyor, bırakın kendi iç hukukunda uygulamıyor.
Oysa ki bu sözleşmelerin hepsinin denetim mekanizmaları var. Ama bu sözleşmelerde Türkiye'nin imza ortağı olan Avrupa Birliği ülkeleri maalesef Türkiye'ye karşı bu denetim mekanizmalarını ortaya koymuyorlar. Uğraşmıyorlar. Ve bizim bugün yaşadığımız tüm insan hakları ihlallerinin altında maalesef ki Avrupa Birliği'nin de imzası var. Onlar bütün suçlara maalesef ki ortak oluyorlar. Türkiye'nin işlediği bütün insan hakları ihlallerine ortak oluyorlar. Bugün yine Kürt meselesinin çözümsüzlüğünde İmralı cezaevine de değinmek istiyorum. Bugün İmralı cezaevinde en başından itibaren ben Sayın Öcalan'ın ilk avukatlarından biriyim. 12 avukat başladık biz onu savunmaya. Giderek çoğaldı, binlerce avukat haline geldik. İmralı cezaevinde en başından itibaren hukuk uygulanmadı. Hiç unutmuyorum, Mudanya'da savcılığa gittiğimizde yine poster bozuk diye İmralı'ya götürmüyorlardı avukatları. Savcıya şu soruyu sorduk. Dedik ki, siz değil misiniz sorumlu olan? Niye göndermiyorsunuz? Ben değilim dedi. Açık açık, ben değilim sorumlu maalesef dedi. Kim dedik? Siz onu takdir edin, ben söyleyemeyeceğim dedi. Açık açık savcı bize bunu söyledi. İşte hala sorumluluğun yazılı hukuktaki gibi olmadığı bir yer İmralı cezaevi. Ve yıllardır orada yaşayan, sadece Öcalan yok orada, başka mahpuslar da var. Aileleriyle, avukatlarıyla görüştürülmüyorlar. Bugün artık bir görüşme, umarım bu görüşme olur. Umarım oradan çıkan görüşme sonuçları gerek kendi yaşadığımız coğrafyada, gerek Suriye'de Kürt sorununun, Kürt meselesinin, Kürdistan meselesinin çözümüne olumlu katkılar yapar. Aslında hepimiz bu beklenti içindeyiz. Çok fazla insan hakları sorunu var. Her şeyden önce bugün bir kız çocuğunun katli davası var. Ama o kız çocuğunun katlinde ya da başka kadınlara yönelik cinayetlerde sadece bunları gerçekleştiren erkekler değil suçlu olan. Biz neden kadına yönelik şiddet politiktir diyoruz? Çünkü devlet dili ne kadar sertleşirse, devlet ne kadar otoriterleşirse, ne kadar şiddeti meşrulaştırırsa o ilk şiddet kadına şiddet ve çocuğa şiddet olarak yansıyor. Ya da LGBT artılara şiddet olarak yansıyor. Büyük bir ötekileştirme, büyük bir nefret söylemi var.
Bunun kırılması gerekiyor. Çok kısaca kendimizi de eleştirmek istiyorum. Bizi asgariye mahkum ediyorlar. Asgari ne demek? En az demek. Yani en az yaşayın, en az mutlu olun diyorlar bize. İşte asgari ücreti değerlendirirken bunu aslında bir devlet diyor ki en az da yaşamak zorundasın, en azın da azıyla yaşamak zorunda bırakıyor. Ama biz burada maalesef Türkiye'de ben işçi sınıfına, sendikalara bir eleştirim var. Bugün Türkiye iki tane ordu besliyor şu anda. ÖSO'yu da besliyor değil mi? Ve savaşa korkunç bir bütçe gidiyor. Bugüne kadar ben sendikalardan yüksek sesle Suriye'deki bu ordulara vereceğin parayı bize vermek zorundasın diye bir yüksek sesle talep duymadım. Bunun eksikliğini de dile getirmek istiyorum. O nedenle kendi eksiklerimizin de farkına varmamız gerekiyor. Kendi talep noktalarımızda ne kadar başarılıyız, ne kadar bir araya geliyoruz, ne kadar doğru sözler söylüyoruz, doğru talepler ileri sürüyoruz. Biz İHD olarak bunu elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten şuna çok ihtiyacımız var. Farklılıklarımızı değil, ortak yanlarımızı öne çıkararak bir mücadele örgütlememiz. Tabii ki farklılıklarımızı gereken yerlerde de dile getiririz ama böyle bir mücadeleye ihtiyaç var. Bugün bir yemek yiyoruz ama görüyorum ki burada Adana'nın birçok demokrasi bileşenleri burada. İyi ki böyle. Ben de iyi ki İHD var diye konuşmamı bitireyim. Hoş geldiniz. Sağ olun.